İmkansız bir aşk hikayesini konu alan efsaneleşmiş Tamirci Çırağı şarkısının sözleri kime aittir? A. Cahit Berkay, B. Nazım Hikmet, C. Cem Karaca. Edebiyatla ilgilisiniz Eşref Bey.
Evet.
Doğru cevabı bekliyorum sizden.
Cahit Berkay olmadığını biliyorum. Yorumlayan Cem Karaca, sözleri o mu yazdı tereddüt ediyorum. Nazım Hikmet yazmış olabilir mi bilmiyorum. Burada Tufan hocamın yardımına başvuruyorum.
Hocam.
Evet, Nazım Hikmet de toplumsal şiir alanında aslında Türkiye'de zirvede bir yerde duruyor ve bana göre henüz geçilmedi. Ama bizim aradığımız cevap burada Nazım Hikmet değil. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam çok teşekkürler. C şıkkı diyorum. Şarkı sözü olarak düşünüyorum. Onaylıyorum.
Ve bakıyoruz bu cevap size 5000 lira kazandıracak mı? Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.